Selamun Aleyküm. Ben Mehmet Kaplan. Şark Design olarak Diyarbakır Bağlar Odabaşı Bal Camii'nin bayan ve erkek taziye kısımlarına taziye evi sedirleri yaptık. Saf gürgen ağacı kullanıldı. Minderleri on iki santim kalınlığında kilim dokuma yapıldı. Sehpalarının dört etraflarına da sedirin önündeki gibi parmaklar çevrildi. Oldukça sağlam ve güzel oldu. Siz değerli müşterilerimizin de siparişlerini bekleriz. Atölyemiz Urfa'da, şubemiz İzmir Menemen'dedir. İstediğiniz ölçüye göre yapılır. Kredi kartına ücretsiz on taksit yapılır. Ülke geneline nakliye ücretsizdir. İş telefonumuz sıfır dört yüz on dört iki yüz on altı yirmi beş yirmi beş. Cep numaramız sıfır beş otuz iki iki yüz otuz yedi seksen seksen beş. Değerli siparişlerinizi bekler. İyi günler dileriz.